Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kahramanım. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Ee, kahraman bu akşam dönüyorsun. Yola çıktın mı yoksa hala kahraman?
Evet, çıktık, çıktık hocam.
Heh. Şimdi kahraman bilmiyorum programı izledim mi, o çık, çıkma telaşın vardı ama senden burada bahsettin. Gerçekten bizi gururlandırdın. Ee, Kahramanmaraş merkezde e, sağ ve sahayı temizliği senin ekibinden sorumluydu.
Eyvallah, eyvallah.
E, Maraş halkı da siz, e, Körfez Belediyesi'ne senin sayende teşekkür etti. İnsanlar da etti. Şimdi senden biraz dinleyelim kahramanım oraları. Biz geldik gördük ama seyircilerimiz de görsün.
Ee, öncelikle eyvallah. Öncelikle hayırlı kandiller diliyorum. Bütün İslam aleminin Miraç kandili hayırlara vesile olsun.
Hayırlı, hayırlı kandiller. Hayırlı kandiller.
Evet.
Ee, ülkeye geçmiş olsun. Rabbim deprem şehitlerimize gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Amin. Amin.
Yaralılarımıza acil şifalar nasip eylesin.
Amin. Amin.
Amin.
Hayatını kaybedenin ailelerine de Rabbimden sabır diliyorum.
Evet.
Evet hocam, çok zor bir süreç atlattık bu on gün içerisinde.
Evet.
İnanır mısınız öyle şeylere şahit olduk ki, yani yaşayan bilir diyorlar ya, gerçekten anlatamayacak kadar o kadar çok şeylere şahit olduk ki.
Evet. Evet. Biliyorum, biliyorum kahraman.
Yani ama biz bir necip milletiz. Biz bunun üstesinden de geliriz.
Evet.
Bu yıkılan evler, bu enkazların kalkması çok zor bir süreç.
Evet.
Biz de Körfez Belediyesi olarak çarşamba günü, geçtiğimiz hafta çarşamba günü olay yerine intikal ettik ekiplerimizle.
Zaten pazartesi deprem oldu. Evet.
Evet. Ee, biz çarşamba günü saat denk geldi öyle. Saat dokuz buçuk on gibiydi. Bir enkazın başına geldik. Bizim Körfez Belediyesi'nin kepçeci arkadaşla beraber.
Evet.
Bize dediler ses geliyor, gelin bir yardımcı olun. Biz de dedik hay hay, bunun için geldik biz buraya. Gittik, bir dört saat içerisinde ses gelmedi gerçi de cesetlere uğraştık. Dört tane anne, baba, kız ve oğlu böyle dördü de birbirine sarılmış bir şekilde çıkardık onları.
Evet. Baba üstlerine kapanmış.
Yani çok anlatılacak çok şey var ama işte diyorum ya, o psikolojikle, o duygusalla Rabbim yardım etsin.
Evet.
Amin.
Amin.
Amin. Amin.
E biz e, Körfez Belediye Başkanımız Sayın Şener Seyit'in önderliğinde Dilovası Belediye Başkanımız ve Darıca Belediye Başkanımızla Kahramanmaraş Dulkadir ilçesindeydik.
Evet. Evet. Merkez ilçe. Dulkadiroğlu Belediyesi.
Merkez ilçesindeydik, evet.
Evet.
E, bayağı bir kalabalık, bir yüz yirmi kişiye yakın Körfez Belediye personeli vardı.
Evet.
Köylere gıda götürüyorduk, gıda yardımı yapıyorduk, çevre temizliği yapıyorduk.
Evet.
Yani biz Körfez'de nasıl çalışıyorsak onun üç dört katı fazlasıyla.
Onu ben gelip gördüm. O yüzden Körfez Belediyesi'ne diyorum ya teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz bu personelden, Körfez Belediye personeline. Adem Hocam inanır mısın? Yani insanlara günlük on milyar yemeği versen o özveriyle çalışmaz.
Doğru, doğru. Biz geldim gördüm biliyorsun Kahraman.
Haklısınız. Haklısınız.
Yanınıza geldim.
Evet, siz de, siz de geldiniz. Allah razı olsun. Yanımızda oldunuz. Bize destek verdiniz Adem Hocam. Ayağınıza taş değmesin.
Allah razı olsun sizden de. Cümlemizden.
Yaraları hep beraber saracağız. Bizim, biz, bizi kimse yıkamaz ya. İnanın biz bu, bu şuurla, bu bilinçle, bu duygusallıkla bizi hiçbir insan yıkamaz.
Bakalım.
Hiçbir millet yıkamaz.
Kahraman, e, şimdi siz geliyorsunuz ya, ayrı bir ekip gidiyor oraya.
Buyur hocam.
Yeniden dönüşüm, heh, dönüşüm olduğunu biliyorum.
Tabii geri dönüyor. Şimdi karşılaştık. Sonra mola verdik, denk geldik. Onları gönderdik.
E, buradan çünkü diğer gitmeyenler oraya gidiyor. Şu an siz dönüyorsunuz ama tekrar görev değişikliği olacak mı? Tekrar gidecek misiniz siz oraya?
Vallahi bugün onu ben bizzat e, Şener Başkanımıza söyledim. Dedim ki başkanım, arkadaşlarla konuştuk, istişare yaptık. Biz geri dönüyoruz.
Evet.
Bir üç beş gün dinleniriz. Bize ihtiyaç olduğu sürece biz bir telefon kadar yakınız başkanım dedim.
Evet.
Senin önderliğinde devam dedim. Yani ihtiyaç olduğu zaman biz gönüllü olarak geliyoruz.
Kahramanım, benim gelip orada gördüğüm Körfez Belediyesi Şener Başkan Başkanlığı ekibi gerçekten alkışı hak ediyor. Ee, çok güzel organizeli çalıştığınızı gördük. İşten usanmadan, dediğin gibi insanlara on bin lira versen şey olmaz.
Çalışmazlar.
Kahramanım, son sözlerini alalım. O kadar çok arayan var ki bu biliyorsun yardım programı. Ee, diğer arkadaşlarla da konuşmak istiyoruz telefonda. Var mı kardeşim söyleyeceğim bir şey?
Ben <clears throat> ben öncelikle dikkat aldığınız için teşekkür ederim. Tekrar ülkemizin başı sağ olsun. Yaralılara Rabbimden Şafi ismiyle tez zamanda şifa nasip ediyorum.
Amin.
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 Miraç kandilimiz hayırlara vesile olsun.
Amin. Sağ olun sizin de.
Arkadaşların hepsinin çok çok selamı var.
Siz de bizden selam söyleyin. Onlar bizim canlarımız.
Aleykümselam.
Ad- adınız gibi kahramansınız siz de Kahraman Bey.
Çok teşekkür ederim. Efendim?
Adınız gibi siz de kahramansınız yani.
Eyvallah. Biz de Allah rızası için yapıyoruz.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Amin cümle.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah Rabbim mükafatını öteki dünyada bize verir.
Çok sağ olun emeklerinize.
Öncelikle Allah yolunuzu açık etsin. Sağ salim buraya gelin.
Amin. Kazasız belasız, belasız inşallah.
Kazasız belasız. Ee, senin vasıtanla bütün arkadaşlara da selam gönderiyoruz buradan.
Allah razı olsun. Bizi dinleyen arkadaşlara da
Senin vasıtanla.
aleykümselam. Bizi dinleyen arkadaşlara da hürmetlerimi sunuyorum.
Çok selamlar.
Seyircilerin, izleyicilerin, dinleyicilerin de Miraç kandilleri hayırlara vesile olsun.
Çok sağ olun.
Duadan başka yapacak bir şeyimiz yok şu anda.
Amin.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı akşamlar kardeşim.
Çok sağ olun.
Hayırlı akşamlar, hürmetler sunuyorum.
Hayırlı akşamlar diliyoruz. Çok sağ olun. Sağ olun.